Havuç çorbasında böyle yapakana tatlı fazla olmasın diye böyle bir kavrakana tuz serpmeniz lazım. Tuzumuzu serptik. Kavurma işimiz devam edecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havucumuz böyle ezildi. Çok da ezmiyorum. Burada tenceremizi hazırladım. Burada tavuk suyumuz var, içine koyacağız. Şimdi iki tane unumuz gelecek. Bu arada püf noktası olarak iki kova soğuk su hazırlamamız lazım. Ya değilse yani şey hem elimizi yakar hem de unu açamak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç yüz kişilik çorba, iki kilodan biraz fazla un koyacağım. Dökelim hepsini. Eğer bu kavurmada yağımız yetişmezse yağ ilave etmem lazım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, gördünüz. Şey, biraz yağ az geldi. Evet. Unumuz tabii ki bu büyük şekil olmayacak. Kavrulacak. Bunun için iki pakette yarım kiloda şey katayım dedim, tereyağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha unumuz kavrulmadı. Şu anda un pişme aşamasında. Kavuracağız işte normal bir şekilde. Pembeleşme rengini tutturamadık ama pembe nasıl oluyorsa unumuz şu anda kavruldu. Gördüğünüz gibi kokusunu da alıyor. Un helvasına döndürdük. Nasıl koku geliyor mu? Bu arada da fırında tavuğumuz da hazır.
Dur. Bu arada fırında tavuğumuz da hazır. Tavuklarımız burada.
Fırında tavuk. Bir salata yapacağız arkadaşlar. Bir de
Hat.
pirinç pilavı yapacağız. Evet arkadaşlar, bunu birden hızlı dökeceğiz. Çünkü hamur topaklandı mı dediğim gibi açılmaz diye. Gördüğünüz gibi derler ya, cart dökeceğim diye.
Rahat bin dökeceğim bunu.
Cart diye döktüm işte.
Burada da gördüğünüz gibi tavuk suyumuz var. Tavuk suyumuzu ilave edeceğiz. Böyle biraz önce bunu ince telle süzdük arkadaşlar. Tuzunu, karabiberini atacağız. Sonra iyicene kaynattıktan sonra buradaki havucumuzu üzerine dökeceğiz. Üzerine sonra arkadaşlar birkaç tane süt atacağız. Bak katılığını gördünüz şeyimizin. Katılaştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuçlarımız şu anda
Namussuz havucu ben sadece yeniyor belliyordum. Nelere yarıyormuş da.
Ay.
iyi de tak video çekiliyor. YouTube'da koca dünya duyacak onu ha.
Ama yalan mı?
Ee,
Havuç ne işe yarar? <laughs> Hatta bizim orada ona başka bir şey derler.
havuç.
Küçük.
Selam.
Küçük bir. İndir, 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 indir.
Değil mi lan havuç?
Ben göze yarıyor sanıyordum sadece.
El, eline çek, eline. Heh.
Küçük demezler mi lan? Havucu.
Bura şey video çekiliyor la, YouTube'da yayınlayacağım.
Yapma. Helal olsun sana Yusuf abi. O taraftan mı?
Şöyle bak, dökülürken karıştırırken şu şekilde karıştıracaksın.
Tamam. Hiç merak etme.
Dibinden ha, şeyden değil ha.
Zalim karıştırdım abi.
Şimdi çok tehlikeli.
Abi bu iki kişiyi birbirine dövüştürmeye, birbirine düşürmeye değil yani bu.
Un var, süt var, tamam mı?
Evet, güzelmiş bu.
İyi.
Ben daha açayım mı?
Aç bir, aç bak bir tane.
İyi, sağlam.
Evet arkadaşlar. Sütlerimizi her ihtimale karşı böyle bir kokluyoruz.
Ne olur ne olmaz.
Bozuk falan olur diye. Bu arada da arkadaşlar şu üzerine şeyi attım ya. Havucu döktüm ya, soğumuş havucu. Çok aşırı kaynamasın, sütümüz kesilmesin diye şu anda atayım ki bunu. Evet. Kaşığımızı tekrar yıkadıktan sonra arkadaşlar. Dehşet bir çorba olmuş arkadaşlar. Onun için eğer yakınsanız bura neydi, Mülheim?
Türk Kültür Merkezi.
Selam abi bu arada var ya, şu tarafa tut şeyi.
Telefon.
Gözünü seveyim, telefonumu hem düşürdü. Bir daha alma imkanım hiç yok ya.
Ödeme.
Video da gider.
Daha, daha tahmin edemedim gibi.
He. Ha, bu şekilde karıştırıyor arkadaşlar. Bu çorbamız oldu. Bugünkü de havuç çorbası. Bugün de böyle olsun.
Bugün de böyle olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çorbamız kaynadı. Dehşet bir çorba oldu.
Şey,
Rengini de görüyorsunuz. Benim şeyin ayarlamasını bilmiyorum.
Altın sarısı.
Ee, çok kırmızı falan. Aslında rengi daha bir tatlı görünüyor ama benim baktığımda o şekilde göremeyim. İnşallah bugün şeyini de ayarlatırım. Rengini.
Çok renkli çıkmıyor. Çorbam hazır arkadaşlar.
Tencerem nerede?
Burada da işte gördüğünüz gibi fırında tavuk. Üzerine patates koyacağım. Zepse, domates, biber. Tekrar fırına vereceğim bundan şundan sonra arkadaşlar. Şimdi burada da patatesimiz kızarıyor. Son patatesimiz inşallah. Ee, fırında da iki tane tepsi ayrıyeten şey var. Yemeğimiz var, tavuğumuz.